Suriye'den Akdeniz'e ve Kafkaslara kadar uzanan bu kriz noktalarını birleştirdiğinizde ortaya çıkan tablo Türkiye'nin açık bir kuşatma altına alınmaya çalışıldığıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı bu açıklama kardeş ülke Azerbaycan'la işgalci Ermenistan güçleri arasında yaşananların farklı bir pencereden daha ele alınması gerektiğini gösterdi. TRT Haber, Türkiye'nin nasıl çevrelenmek istendiğini konunun uzmanlarıyla konuştu.
Bunu öncelikle Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Irak'ta yapmaya çalıştı biliyorsunuz. Barzani yönetiminde bağımsızlık ilanı için onları destekledi. Bu kuşatmanın ilk adımıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bulgaristan'daki asker sayısını arttırması, DEDAŞ'ta üs kurması, Romanya'da yine askeri birliklerini bu bölgeye doğru kaydırması ve sayısını arttırması, Karadeniz'de bombardıman ve keşif uçaklarının sayısında artış, tüm bunlara baktığımızda Yunanistan'ın yakın desteğinde olduğunu gösteriyor.
Fahri Erenel'e göre güney sınırımızdaki sözde kantonlar çevrelemenin bir diğer aracıydı.
Bu bölge aynı zamanda bir petrol boru hattının geçeceği en kestirme yol olarak da değerlendirildi. Irak'ın kuzeyinden gelen petrol için. Türkiye'de Ceyhan'dan sonuçlanan boru hattının yerine bir alternatif olarak düşündü. Fakat bütün bunları Türkiye çeşitli müdahalelerle kırdı.
Doçent Doktor Armağan Gözkaman ise Türkiye'nin bölgesinde çok güçlü bir özne haline gelmesinin çevrelemeyi tetikleyen ana unsur olduğu görüşünde.
Diyoruz ki eğer herhangi bir bölgede daha önce var olmayan bir aktör var olursa veya aslında uzun süredir var olan ama etkinlik seviyesi farklı olan bir aktör mevcut faaliyetlerini arttırma durumuna geçerse o zaman diğer yapılar tarafından mutlaka belirli bir tepkiyle karşılanır.
Uzmanların üzerinde durduğu bir diğer önemli konuysa Ankara'nın adımlarının kalıcı olması gerektiği.
Türkiye bulunduğu bölgede sahip olduğu genel güç anlamında sessiz kalıp diğerlerinin bulunduğu bölgeyle ilgili ciddi kararlar almasına seyirci kalma lüksüne sahip değil.
Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar'a göre Türkiye sadece karadan değil, denizden de çevrelenmek isteniyor.
Bağdat'ta görevdeyken dedi ki Türkiye'den Orta Doğu'ya açılan güvenli yolları, çünkü sıkıntı vardı, bulalım. Bir tane yol bulamadık. Bütün yollarda çeşitli şekillerde Türkiye'nin kendi ekonomik açılımını engellemek üzere pek çok engel oluşturulmuştu. Bir diğer tarafıyla Doğu Akdeniz meselesi. Doğu Akdeniz bu sefer Ege meselesi. Denizlerden kuşatılmayla ilgili bir başka fotoğrafla karşı karşıya kalırız. Irak'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da jeopolitik bir mücadele tutuşmuşken bir anda Yunanistan balon yaptı, bir anda Kafkaslar balon yaptı. Niye? Çünkü jeopolitik mücadelenin diğer eklemleriydi, denklemleriydi bunlar. Türkiye'nin o etrafında değişik baskılarla, sorunlarla karşı karşıya kaldığını, bırakıldığını görüyoruz.
Türkiye'nin bu çevrelemeyi kabul etmeyip baş kaldırdığına işaret eden uzmanlar, Ankara'nın bu mücadeleyi kazanacağı görüşünde.
Ama Türkiye biat etmedi, mücadeleyi tercih etti ve mücadelesi son derece zorlu geçecek. Bu zorlu mücadeleyi mutlaka ve mutlaka kazanacak çünkü Türkiye son derece güçlü bir ülke.